Selamün aleyküm canlarım. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün şöyle eye doldurmak istedim. Eyeğimizin şöyle arasını açarak sizlere göstereyim. Şöyle bıçakla iyice açtım. Şimdi buna şöyle iğnemi, ipliğimi taktım. Burada soğanımı da bir güzel 6 adet soğan doğradım. Karabiber, kırmızı biber, kimyon, salça, biber salçası. Şimdi bunu iyice bununla öfeleyerek şöyle soslayacağım, iyice avcarlayacağım. Elimle karıştırarak bunun içerisine koyup daha sonra bunu iğneyle dikip tencereme koyup pişireceğim canlarım. Şimdi yavaş yavaş soğanımı yapayım, içerisine ekleyeyim, iğnemle dikeyim. Şimdi soğanımızı şöyle salçayla iyice ovalım. Bunu şimdi şöyle dolduralım. Eye dolması da güzel olur. Yanına da bir dövme pilavı. Soğanımın hepsini aldım. Çok az şöyle 3 şey eğemin kenarından çıkarttım. Tencereye sığmıyor. Düdüklüye zaten hiç sığmıyor. Normal tencereye koyacağım. Kaç saatte pişerse. Eskiden ben çok yapardım bunu. Bir de yanına patates sulusu çok güzel olurdu. Şimdi böyle sade yapayım bakayım.
Şimdi bunu iğneyle bir güzel dikeceğiz canlarım. Şöyle. Elimi yıkayayım. Şimdi ipliğimizi şöyle taktık. Bunun suyuna da bir pilav yaparız. Çok güzel olur. Şu yağlı yerlerini biraz çıkarttım. Şöyle güzel dikelim ki soğan çıkmasın. Şimdi böyle buraya gelene kadar dikeceğiz. Şöyle sık sık dikelim. Biraz zahmetli ama yemesi güzel. Şöyle açılmasın. Biraz şöyle ipliği saralım. Şimdi keselim. Şimdi şöyle doldurdum.
Şurada biraz açıklık kalmış. Onu kapattım. Hiç açık yeri kalmayacak. Soğan çıkar çünkü. Piştikten sonra bu ipini çekiyoruz. Şimdi bunu tencereye suyumu koyayım. İçerisine eyeyi koyarak yavaş yavaş pişsin. Daha sonra görüşürüz. Onun suyuna da bir dövme pilavı yapayım. Çok güzel olur canlarım. Parmaklarınızı yersiniz. Buyurun gelin hep beraber yiyelim. Allah'a emanet olun. Evet canlarım, şimdi şöyle tenceremi getirdim. Sos yapmış olduğum tencereyi şöyle koyalım. Eğemizi koyduk. Üzerine şöyle su ekleyelim. Şöyle suyunu koyayım. Şimdi şöyle üzerine çıkacak şekil suyu ekledim. Biraz da tuz ekleyelim. Şöyle tuzumuzu da göz kararı ekleyelim. Bunu şimdi ocağa koyayım. Bu kaynasın. Suyu azalırsa yine ekleriz. Etimizin önce mi pişer, geç mi pişer orasını bilemiyorum. İyice et pişene kadar pişecek.
Şöyle ocağımıza koyduk. Kaynasın. Ağzını kapatalım. Yavaş yavaş pişsin. Şimdi şu kasede iki kase dövme pilavı yapacağım. Dövmemi bir ölçek ölçtüm, buraya koydum. Şimdi ikincisi. Bunu bir güzel yıkayacağım. İçini şöyle bakayım içine. Daha sonra yıkayayım, ocağımıza koyayım. İki ölçe, beş ölçek aynı bu. Tamam getiriyorum çocuğum, bir dakika ya. 5 kase su ekleyeceğim. Etin suyunu. Şöyle evet canlarım, eğem pişti. Şimdi çıkaracağım, soğusun. Daha sonra aynı tavuk şeklinde diderek pilavımızın üzerine koyacağız. Şöyle güzel pişmiş. Şöyle çekelim. Böyle küçük küçük parçalayalım. Şimdi ipin içerisinden şöyle çekelim. İpi çıktı. Şöyle. İçerisinde şöyle soğanımız. Onu şöyle bir kaseye alayım. Elimi yıkadım. Soğanımız. Şimdi bunları Şu etin güzelliğine bak. Yağlarını aldım. Çok yağlı olmasın diye. Hepsini böyle yapacağız. Dövme pilavımı da pişirdim. Altını kapattım. İsteyen üzerine atsın, isteyen yanında yesin, ne yaparsa artık. Hepsini bu şekilde yapacağım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün babaannem pişiriyor. Şöyle gördüğünüz gibi.
Pişirdim. Şöyle eğemizi küçük küçük tavuk şeklinde diktim. Parçaladım yani. Burada da soğanı şöyle içinden çıkarttım. Bu da dövme pilavım. Şimdi biraz da tereyağı eritiyorum. Zaten et suyuyla pişirmiştim. Şöyle dövme pilavım da çok güzel oldu canlarım. Tane tane oldu, sizlere göstereyim. Şimdi servisimi yapacağım. Afiyetle yiyeceğiz. Hoşça kalın güllerim.
Görüşürüz.
Evet canlarım, şöyle yemeğimin servisini yaptım. Şöyle sizlere göstereyim. Eye dolması yapmıştım. Şöyle dövme pilavım, soğanlı yanına koydum. Şöyle servisimi yaptım. Çok güzel oldu. Buyurun gelin hep beraber yiyelim. Yiyenlere afiyet olsun. Hepinizin sofrasını Allah doldursun, boşaltmasın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.